Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı un tarhanası çorbası tarifi vereceğim. Yapımı gayet kolay. Özellikle de evde tarhananız bittiyse hemen yapabileceğiniz bir çorba oluyor. Hemen yapımına geçiyorum. Tencereye 3-4 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koyuyorum. 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Tereyağını eritiyorum. Biraz altını açıyorum. Tereyağı eridikten sonra 3 diş sarımsak ve 1 adet küçük küçük doğranmış soğan ekliyorum. 1 adet kırmızı biber. Kırmızı biberi de ekledikten sonra şimdi birkaç dakika kavuruyorum. Sebzeler kavrulurken 1 tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Biraz da naneyi kavuruyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayı da kavuruyorum. 1 kase konserve domates ekliyorum. Şimdi birkaç dakika kavuruyorum. Domatesler de sos kıvamına geldikten sonra şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı yıkanmış pirinç ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, 5 su bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum. Şimdi kapağını yarım kapatıp pirinçler yumuşayana kadar pişiriyorum. Pirinçler tamamen yumuşadı. Bakın çorba da biraz koyulaştı. Şimdi altını kısıyorum. Çorbayı blenderdan geçiriyorum. Şimdi çorbanın terbiyesini hazırlayacağım. Geniş bir kaseye 1 adet yumurta sarısını kırdım. Üzerine 4 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 1 yemek kaşığı da un ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri iyice çırpıyorum. İyice karışması önemli. Dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Çorbamın terbiyesi hazır. Çorbaya ekliyorum şimdi. Çorbayı blenderdan geçirdim. Koyulaştı. Şimdi su ilave edeceğim. 2 su bardağı su ilave ettim.
İyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şimdi terbiyesini ekleyeceğim. Şöyle terbiyeye 2 kepçe kadar çorbadan ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Çorbanın da altını kısıyorum bu arada. Çorbanızın kıvamına göre su ilave edebilirsiniz. Koyu seviyorsanız suyunu az ilave edin. Tamamen damak tadınıza kalmış. İyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ekliyorum. Çırpıcıyla da şöyle çorbayı karıştırıyorum. Koyu olursa tekrar sıcak su ilave edeceğim. Karıştırmaya devam ediyorum. Altını da biraz açıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Şimdi yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Altını kısıyorum. Yaklaşık bir 7-8 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Çorbam artık oldu. Altını kapattım. Kıvamı da şu şekilde bakın. Çok güzel oldu. Dilerseniz içerisine pul biber de ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız. Çorbaya 8 su bardağı su ilave ettim. Kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi çorbayı servise hazırlıyorum. Mis gibi tarhana çorbası. Yalancı tarhana çorbam gördüğünüz gibi servise hazır. Ben yanına ekmek kızarttım. Üzerine de servis ederken şöyle pul biber serpiyorum. Çok güzel oluyor. Çorbamızın kıvamı da şu şekilde bakın. Çok güzel oldu. Kış aylarında yapabileceğiniz lezzetli bir çorba. Evde tarhananız bittiyse kolaylıkla bu çorbayı yapabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.